Büyük anne yok, büyük anne değil lan. Kurabiye çal diye bir oyun oynayacağız. O oyunu bize anlat. Hadi hemen anlatıyorsun.
Arkadaşlar şimdi biz bu oyunda büyük annemizin evine gittik. O kurabiyeleri etrafa saklıyor ve biz o kurabiyeleri yemeye çalışıyoruz.
Evet.
Eyvah eyvah eyvah, kaç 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 kaç. Sabah oldu, sabah.
Lan geliyor geliyor. Tamam.
Evet arkadaşlar, sabah olunca da bu eleman, bu babaanne denen kişi bizi öldürüyor.
Ha.
Kısaca dövüyor diyelim. Kanka bence biraz geriye gel çünkü ucundan da öldürebiliyor.
Tamam. Hadi bakalım.
Geldi.
Geldi mi? Tamam.
Ha, zaman bitti, o gidiyor şimdi. Tamam, o gitti.
Ve yeah.
Tamam, daha fazla harbi daha fazla yemeğe
I want. Hadi bakalım.
ihtiyacım var dedi. Ama bak burası dolu kanka, ye.
Ye. Ye. Yedim. Yedim.
Hop ben de yedim. Belki bazen banyoda da oluyor, banyoda da var. Yedim.
Vallahi ben iki tane falan yedim herhalde.
Gel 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 babaannenin odasına. Gel yatağın altına gir hemen.
<laughs> Girdim. Oğlum var ya, o kadar korkuyorum ki. Yedim.
Korkma oğlum, bu korku oyunu değil ki.
Ay, ay ölme, tamam ölmedim ölmedim tamam. Öldü sandım.
Ay beni de yiyordu, beni de yiyordu.
<laughs> Öldürdü sandım.
Arkadaşlar
Oğlum bu Ali hile mi yapıyor oğlum?
aa,
Ne yiyor?
ne?
Yani sen hile mi yapıyorsun lan? Sen nasıl yiyorsun? Ben daha iki tane yiyemedim.
Oğlum üzerine basılı tutuyor.
Tamam işte ben yedim de sen nasıl 10 tane yedin?
Yani daha önceden oynadığım, deneyimlediğim için olabilir.
Hmm.
Gel hemen büyük annenin odasını yiyelim. Bak gel, burada da var. Gel bunu sen ye. Şu sandalyenin üstünde.
Eyvallah.
Şunu da ben yiyeyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere yemeyince canımız azalıyor.
Ay vallahi yarabbim. Ama hepsini yemem, <laughs> yiyemedim hiçbir şey.
Gel hemen şu odaya gir, hemen hemen.
Hemen abi hemen.
Gel bu odaya.
Aç abi aç aç.
Gel. Oğlum bunların içine gir acil. Ay gir.
Böyle mi?
<laughs> Evet.
Ay <laughs> o benim bacağım gözüküyor.
Aa. Benim de.
Benim.
Bir saniye kanka. Hop. Hemen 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 geldim geldim. Geldim.
Kalk.
Hayır. Hayır.
Lan lan tamam tamam.
Görürse.
<laughs> Tamam tamam.
Oğlum görürse acımıyor. Vallahi tokatlıyor.
Tamam tamam.
Ve direkt dert oluyor.
Tamam tamam.
La büyük anne git zıbar ya. Vallahi rızası için.
Oğlum ben ne çek çekmeceler falan açılmıyor ya.
Kurabiye. Ne?
Tuş yok anasını. Açılmıyor.
Yok oğlum. Üzerine basıyorsun, üzerine basıyorsun yetiyor. Gel aşağı kata gidiyoruz şimdi.
Hmm.
Oğlum gel masanın üstünde var bir tane. Biri benim, biri senin.
Hı hı.
Bu da benim. Bende 21 tane oldu sende.
Ne oldu?
Aa geldi kanka gel kanka. Gel televizyon arkasına.
Oğlum sen de bütün oyunu biliyorsun.
Hayır oğlum eğilme. Eğilmeye gerek yok. Yok oğlum bütün oyun değil. Bir el attım öldü zaten.
Ha. Şu an babaannemizin sanırım kızgınlığı sıfır ve biz de 21 tane kurabiye cukkaladık. Maşallah.
Yani. Yani eğer kanka bizim yediğimizi görürse büyük ihtimal daha fazla sinirleniyor.
Ha yani daha fazla uyumuyor. Yok daha az uyuyor.
Çık çık.
Bak vallahi açılmıyor bak uçarım he. Açılmıyor bak.
Kanka bir kere tıklasan yetiyor bak.
Açılmıyor ama.
Ye oğlum onu sana bıraktım. Aa gel bunu da ye.
Ver of mis mis. Oğlum ben ne canman yok vardı.
Aa bak şuralarda da var.
Aa açabiliyorum lan.
Sağ üstte. Sağ üstte görünüyor. Kanka gel gel. Büyük anne doğacak şimdi.
Ha tamam.
Gel.
Şimdi ya şimdi ya şimdi tamam.
Ben masanın altına girdim gel. Masanın altına gel orada öldürür.
O hani öldürmüyordu. Ananından giremiyorum.
Ama masanın üstünde. Kanka televizyon çık. Son.
Ha girdim. Kör. Aa oğlum biz bizi görmüş. Anger 15 olmuş. 13 olmuş, 11 olmuş.
Ne?
9 oldu.
Ne?
Anger. Sinirlik.
Aa evet.
5 oldu.
Eğer sinirli olursa daha fazla hızlı koşuyor bu arada.
Hem. Tamam şimdi 0 oldu. Ben 15 olunca şaşırdım.
Şu an 15 mi?
15 olmadı mı oğlum?
Ben görmedim. Gel arka bahçeye falan gideceğiz.
<laughs> Kör. Teme. Oğlum bu evde kaç tane kurabiye var anasını?
Aa gel ye oğlum toplam 50 tane var.
Şöminenin içinde bile var oha.
Ye ye. Ye oğlum.
Yeah yeah.
Konuşma.
Gel takip et.
Takip ediyorum. Oyunu ustasından öğrenmek lazım arkadaşlar yani.
Dating funky. My name is Mo. Gel kanka takip et gel. Arka bahçeye çıkmamız lazım. Gel gel, koş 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 koş.
Koşuyorum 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 koşuyorum.
Gel gel. Gel masanın altına gir.
Tamam oyun bu oyun bu arada çok güzelmiş he.
Yani değil mi?
He.
Ben bunun mesela bir iki, ikinci, üçüncü bölümünü çekmeyi düşünüyorum.
Umarım. İnşallah. Bir şey diyeceğim.
Ben
X ışını diye bir şey var. Biz zaten X ışını zaten neneyi görüyoruz zaten.
Yok o ilk session şey kurabiyeleri görmene yarıyor.
He.
Nene yani neneyi görmeye değil.
Anladım anladım tamam.
Şu an gelsin bir gram umurumda olmaz.
Mesela yanınızda Lemis gibi birisi yoksa arkadaşlar almanız lazım.
Aa, arka bahçeye düştüm. Ha geldim.
No, nasıl lan?
Basbaya. Koş koş kanka koş. Acil saklanmamız lazım.
Arka bahçe olmaz mı?
Bak benim saklanmaya bazen şöyle, aynen oraya çıkıyorum ama zaman kalmadı, ben kaçıyorum.
Ya ben senin zaman. <laughs>
Koş koş.
Tamam hadi bakalım. Şu an masaya bir takım işlemler uyguluyoruz.
Oğlum bizim ayaklarımızı görüp bu yer ama bence yan duralım.
Yemin et. Şöyle tamam. Duruyorum aha.
Ben uçuyorum şu an.
Aa uçuyor lan. Oğlum sen nasıl uçuyor lan?
Süpermen.
Ne oluyor?
Oh geldi. Geldi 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 kanka geldi.
Gelemez mi? Ananı!
Hayır.
Nasıl öldürdü?
Arkadaşlar tekrar deneyeceğiz. Yapacak bir şey yok.
Aa.
E oğlum sen gittin.
Ne? Hayır hayır hayır, ben buradayım oğlum.
İnşallah İnşallah aynı sunucudayızdır. Dur bakayım.
Oğlum buradayız buradayız lan kör.
Ha, tamam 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 tamam. Hemen ara, hemen ara, hemen. Sabah oldu, sabah oldu. Sabah mı oldu?
Ne oluyor lan? Sabah olmadı lan oğlum. Daha 20 saniye var.
Yok, geceymiş. Yok oğlum bir anda ışık yandı ya, korktum.
Az kaldı az kaldı.
Kanka bu arada gece olunca gel buraya, buraya yatabiliyorsun. Gel gel, hayır hayır, gel gel. Banyoya gel.
Aa.
Koş koş koş.
Hop böyle.
Yat.
İşte cumburlop diye atlarım.
Burada seni göremiyor. Burada bizi göremiyor. Aptal.
Oho.
Az önce o kadar 30'a kadar geldik. Sonunda öldük, böyle saçmalık var.
Ya.
Babaanne bak git.
Biz de iyiyle gelmişiz ha.
Büyük anne.
Line gitmiyor. Oğlum Anger 17 20 oluyor. 27 ne oluyor? 31 oldu.
Oha, çok kızdı, çok kızdı, çok kızdı.
Niye acaba? Ne oluyor?
Şaka yapmıyorum. Şaka yapmıyorum, aşırı kızdı şu an. Bizi bulamadı ya.
<laughs> Ya ağlasın. Hehe.
Kalk. Hadi gel, hadi gel.
Kanka burada 200 tane yemek var oğlum.
İlk başta bence...
Niye gittin?
Yok oğlum, orada harbi banyoda var mı?
Var vardı daha çok var, hepsini yiyorum ben.
Tamam kanka, hepsini ye, ben de aşağılara yuttum.
Tamam. Şu an aşağıya geliyorum. Sen aşağıdakilerini al.
Ama hızlı ol. Ama kanka hızlı ol. Valla ölebilirsin.
Ay dur, ben babaanne olduğu yere gelmişim. Benim kafama uçayım.
Çık buradan, hemen çık, hemen çık, hemen.
Yatağın
Kafana uçan tekmeyle gelir.
altına saklandım kınık.
Allah. Tamam, ben de televizyonun arkasına girdim.
Bakalım tamam, biz bu oyunu proje oynuyoruz arkadaşlar. O yüzden bizi takip edebilirsiniz yani.
<laughs> Like atmayı unutmayın. <laughs>
Yorum da yazın. Şimdi birazdan IBAN atacağım. Oraya da birazcık para yollayın.
Oha.
Evet. Hadi be, hadi be nene.
Soza pizza suza. Soza pizza suza. Soza pizza suza.
Sus lan. Hadi uyu ya.
Daha fazla yememiz lazım. Vallahi daha fazla yememiz lazım. Öleceğiz.
Şunu da yedim abi. <laughs> Mis mis. Aç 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 aç.
Oh.
Lan lan bir şey yok, bir şey yok, çık.
Çık oğlum oradan. Manyak. Oğlum büyük annenin olduğu odada fazla takılma. Vallahi öldürüyor. Hemen çok hızlı öldürüyor.
Orada bir şey var. Yok bir şey yokmuş lan.
Ben şöminenin oraya geldim. İstersen oraya gelebilirsin.
Vallahi ben hala buradayım.
Yukarıda
Ben buradan çıkamıyorum kınık.
seni kurtaracağım ben.
Yok yok ya kınık, ben gelirim.
Hayır, hayır, hayır.
Saklan oğlum, saklan.
Ya oğlum sabah oldu. İki tane kurabiye vardı. İkisini de yedim. Bir anda ekran sallandı gibi oldu, korktum.
Wow, amazing.
Abi büyük nene. Büyük nene olmasına rağmen çok hızlı koşuyor.
Vay nene.
Büyük anne Tinkan Funky. Oha. Tamam, 3 saniye çıktı. Ben çıkarım abi.
Hadi lan.
Seni kurtarmaya geleyim mi?
Yok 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 kınık, ben gelirim. Eyvallah.
Aşağı in. Ben mutfaktayım. O çöpün yanında kurabiye buldum.
<gasps> Kim çöpün yanına kurabiye koyar lan? Ateist.
Ne?
Tamam.
Oğlum ben şu an zengin oldum.
Geliyorum kınık.
Kurabiye zengini.
Kurabiye zengini. Ha çok komik. Ha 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 ha.
Ha, hayır. Kan sabah oldu.
Oğlum kanka bir şey diyeceğim. Şu sağ üstte tablo var ya, oradaki milk ne?
Lan bana girdim. Kanka öleceğim.
Ne diyorsun lan?
Tamam ölmem büyük ihtimal. İnşallah ölmem ya.
Zaten Angry sıfır yani.
Korkuyorum. Ananı satayım. Öleceğim. Öleceğim. Öldüm. Büyük ihtimal.
Öldün mü?
Gittim gittim gittim. Büyük ihtimalle gideceğim.
Ne oluyor?
Erkeksi çığlık.
<laughs> Erkeksi bir bağırış. Erkeksi.
Aa, oğlum var ya aman.
Ne oluyor oğlum ya sen de garip garip olaylar.
Şu bodrum gibi bir yer var ya.
Ne?
Hani mutfakta bodrum gibi bir yer var ya.
Hı hı.
Ben düştüm.
Nasıl düşmeyi becerdin?
Kalkamadım. Ne bileyim oğlum düştüm işte. Şu an arka bahçedeyim ben. Oo ben coştum.
Arka bahçeye ne ara gittin lan?
Aa, yerde.
Nasıl yardım?
Dating funky.
Tamam ben öyle bir proje oynuyorum ki kutuya saklandım.
My name is. <laughs> Düşünsene bir anda ekran sola tang diye vuruyor sana.
Yok yok, imkansız kanka.
Dating funky. Şu an beni bulamaz. En son öldüğümüz yerdeyim ama inşallah bulamaz.
Yok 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 yok, kınık bulamaz.
Değil mi?
Zaten 10 tane kaldı şey kurabiye, bitiririz oyunu.
Evet. Bence bitiririz harbi çok kolay. Bir saniye.
Hadi ya.
Dating funky. Oğlum çok bağırıyor.
Tamam. Çık kalk kalk kalk.
Gel kanka bu arada dışarıda çıkacağız gel. Daha dışarı var.
Oha ananı. Ha kurabiye var yerde.
Aa bak ben bir tane gördüm.
Ya Rabbi ya Rabbi. Ya Rabbi.
La ilahe harabi.
Dışarıda dışarıda bir şey yok ki.
Bir tane de olsa kurabiye var. Ben büyükannenin odasına gidiyorum.
Bir tane yani. Lan beni burada bıraktın.
Saklan.
Tamam tamam saklan. No.
Au.
Ölmedin değil mi? Ölmedim bak.
Beni yiyordu. Yok yok beni yiyorlar.
Oğlum bu nene de yani birazcık kafayı bozmuş ya bizle.
Oğlum 6. gün oldu ya.
Altıncı mı? Nerede yazıyor?
Son beni lan ben niye sallanıyorum? Beni gör. Bu nene galiba.
Ha altıncı gün.
Ha bu nene galiba bizim yanımıza yaklaşınca ekran sallanıyor.
Evet evet öyle oluyor.
Abi şu kulaklık
Hadi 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 ya.
Şu an benim halimi bir koysan var ya. Bu.
Şu an ben göremiyorum maalesef. Onu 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 söyleyemiyoruz maalesef.
E zaten ondan dedim. Abi bir tane daha buldum.
Aa, burada iki tane kurabiye varmış lan.
Geldim. Ha evet kanka, bu arada kurabiyeler yenileniyor.
Oha. Ben böyle olduğunu bilmiyordum.
Eğer hepsini bitirirsek yenileniyorlar. Bak hatta yenilenmişler.
Allah be yarabbim.
Oho.
Ama ben öyle bir yere saklandım ki 2 yıl ara beni bulamazsın.
Ben mi?
He. 2 yıl öldüm lan.
Buldum. Görüyorum ki seni.
He, doğru lan, <laughs> doğru, unuttum.
Seni görüyorum. <laughs> Beyaz parlıyor.
Ben de ben de ben de seni görüyorum ha.
Görüyor musun? Ne yapıyorum ben şu an?
Şu an eğilip kalkıyorum yani deli gibi.
Ne diyor?
Kes.
Aa, kes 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 kes. Recep in my car.
Heh.
Right after Recep.
Sonunda ya.
My my Recep.
Lan kalk. Ya sus.
Oğlum iki... Lan lan oğlum ekran düzeldi. Allah cezanı.
Ya abicim. Ayarlar bozuldu gide gide. Ya abi uyanmıyor.
Hadi lan bitireceğiz.
Hadi bitireceğiz. Bitireceğiz. Jos. Bay Döner. Ayaküstü Jos Bay Döner'in.
Ne?
Yani. Şimdi ben babaannenin odasında kaldım.
Allah kahretsin. Allah. Ben şu an televizyonun arkasında hiçbir şey olmamış gibi duruyorum.
Ben de yatağın altında duruyorum ve bu kör yine beni görmüyor.
Gör.
Oğlum oyundaki eğilme tuşu yere eğilme tuşuna basınca yere yatıyorum yani. Anlamıyorum.
Ben de. Oyun işte.
Oyun. Oyun işte. Bunların hepsi oyun kanka bu arada. Biliyorsun değil mi?
Allah.
Hı.
Sen ne? Aa dolaba gir.
<laughs> Biliyorsun.
Kanka bu arada büyük anne zeki oğlum, dolaplara bakıyor.
Bak bak bakıyor mu? Aa, zekiymiş. Yani birazcık karınca beyni. Ya çık ya, açıl.
Hala arıyoruz.
Abicim yok yok, kurabiye yok, kurabiye bir şey yok. <gasps> Ya Allah.
Zaman.
Bismillah. Açıl açıl, şurası açıl.
Aç aç. Orada yakalıyor, diğer tarafa gel. Orada yakalıyor, diğer
Ya ana ya ben seni uçarım bak şimdi. Bak ölüyordum he bak.
Abi
Senin senin yüzüne ölüyordum.
bak çok bak aşırı beyaz bir bekonla ten renkli beyaz bir bebek.
Hani manken gibiyim yani öyle.
<laughs> Harbi ya. Ben ise çok
Bir de senin elin Lego. Ona geliyor oğlum, bak geliyor. Ha tamam. <laughs> Yandık.
benim elim Lego çok oldu.
Oğlum, ne oluyor lan?
Ay!
Bu buga girdi sandım.
Bakın.
Heh tamam.
Ha, kurabiyeler tekrar yüklendi.
Tamam tamam.
Sen kanka bahçeyi ara çünkü yeniden yüklendi ya kurabiyeler.
Yo, ben mutfağı arayacağım.
İyi sen bilirsin.
Yo yo, ben bahçeyi arayacağım.
Helabbi helabi. Helabbi helabi.
Oğlum bahçede yok ki. Hiçbir yerde yok.
Bak oğlum her ihtimalle karşı.
Hiçbir yerde yok.
Çıkıyor bazen. Çıkıyor bazen oğlum.
Yo çıkmıyor. Yo çıkmıyor. Yo yo çıkmıyor.
Ben şu an kutuya girdim. Kanka ben bir tane kutuya girdim. Hiçbir yerim görünmüyor.
Yo kanka, ben seni görüyorum. Haha.
Ben de seni görüyorum oğlum.
Şu an kalktımsın. Teyze git teyze bak. Sonra sonra kötü olur.
Ne?
Ne diyorsun oğlum? Tixi Dev Balina arkadaşlar. Tixi Dev Balina'ya istek atabilirsiniz.
Oğlum 11. gün oldu ya.
Ya çok şey oldu. 11 gündür yani keriz gibi etrafta dolanıyoruz.
Bizi yakalamaya çalışıyor oğlum biz gibi.
Ama kurabiye yok kanka ya, kurabiye yok.
Ben de büyük annenin odasındayım. Ona bir öpücük kondurdum.
Hala yok ya, kurabiye yok, bir şey yok. Tövbe.
Buldum.
Orada bir şeyler var mı?
Bir tane buldum.
Ha şükür. Şimdi bak bir tane kaldı, oyun bitiyor yani.
Başka da yok. <laughs> Başka da yok.
Ya git lan oradan, 50 tane diyor.
Emre yok.
Oy var ya, babaanne bana fake attı, tam lavaboya giriyordu derken.
<laughs> Yapıyor ya.
Bak yine yaptı.
Bak bir daha yap oğlum, yapma, bir daha yapma.
Merhabalar.
Heh tamam da çıkıyor çıkıyor.
Ben açıyorum.
Heh tamam ya sonunda. Ne yapıyorsun kanka? Tamam.
Son bir tane. Son bir. Son bir.
Son bir. Heh tamam. Ay ama yok ama.
Hala arıyor.
Yok, hiçbir yerde yok kankın. Kanık kanık.
Kanlık. O kanka yeni saklanacak yer buldum.
Kanlık ne abi?
Kanka yeni saklanacak yer buldum abi.
Ben de buldum. Ben de buldum. Ben de buldum.
Acil benim
Ve ben de buldum.
Acil benim olduğum yere gel.
Hayır.
Dolaba mı saklandın sen?
Hayır.
Kutuya mı saklandın?
Evet. Oğlum ikinci deneyişimde buldu. Ben böyle bir akıl göremedim arkadaşlar. O yüzden kanalımıza abone olun arkadaşlar. İBAN atacağım.
Videoya da like atın. İBAN atacağız. Ona da 5 lira yollayın.
Arkadaşlar kankacım 5 lirayla şimdiki devirde sakız bile alınmıyor.
Sakın almıyor.
Bize bir 2000 TL atsınlar da bir Aspava'ya gidelim ya.
Tamam.
Heh tamam. Oğlum kurabiye yok yok. Hiç yok yani yok.
Ya büyük anne nereye soktun kurabiyeleri ya? Çıldırtma beni.
Cebine sokmuş olabilir mi?
<laughs> Yok oğlum. Ben var ya ilk oynayışımda büyük annenin ayaklarını şey sandım, kurabiye sandım. Süre de bitiyormuş. Fark etmedim. Ayaklarını yerken o benim.
<laughs> Ayaklarını nasıl yiyorsun oğlum?
Ayakları kurabiye sandım.
Ayaklarını yediğin anı çok merak ediyordum. Keşke orada olsaydım.
Kaç oğlum, kaç kaç. Kaç.
Kankacığım ben saklandım zaten. Ben kaç... Allah'ım yarabbim.
Oha.
Saklal.
Hadi bakalım.
Yok sakla, yok sakla.
İki x'i dev balina Demix'le beraber televizyonun arkasında bir şeyler yapıyor.
Hı hı, evet bir şeyler yapıyor. Oğlum bak yapma lan öyle bak. Millet yanlış anlayacak.
Oo.
<laughs> Onu nasıl becerdin ha?
Granny yani büyük anne diyeyim ki nasıl diyeyim sana cookie'lerin etrafında dolaşıyor diyor.
Aa buldum. Buldum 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 buldum.
Yes. Sütümüz oldu. Yes.
Oğlum 50 tane kurabiye nasıl 50 tane süt ediyor lan?
Yes.
Biz inek miyiz oğlum?
Bizi niye izlerler? Evet arkadaşlar, ikimiz arkadaşlar bitirdik arkadaşlar.
Büyük
Bitirdik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bitirdik arkadaşlar. Bunu arkadaşlar yanımda arkadaşlar. Milli musun arkadaşlar? Bitti arkadaşlar. Arkadaşlar. Evet.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Bir de IBAN atacağız. 2000 TL atın, Aspava'ya gideceğiz arkadaşlar. Değil mi?
Neyse şimdi tantanayı kessin. Kes lan Mustafa daha doğrusu.
Kes lan.
Şimdi kanala abone olmayı, video like atmayı, hoşça kalın ve bay bay.
Ali şu an obi yapıyor şöyle. Evet, şimdi kapanışı yapalım. Kapanışı nasıl yapalım?
Bine.
Bence şöyle. <laughs>
Hey,
Evet arkadaşlar, oyun bitti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay. Evet kanka.